Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisinde neler olacak? Jasmine geri mi dönüyor? Ecrin'in annesi Murat ve Beyza'ya nasıl zarar verecek? Öncelikle Jasmine'in dizide görülmemesi dizinin sıcaklığını arttırdı. Hayat'la Cenk birbirlerine daha çok yakışıyor diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçiyoruz. Jasmine'in gitmesi Hayat'la Cenk'in daha fazla vakit geçirmesine yol açtı. Cenk'in yüzü iyice güldü. Son bölümlerde Cenk'in neşeli hallerine tanık oluyoruz. Bu durum tabi Dürdane annenin de dikkatini çekecek. Cenk'in mutlu olduğunu görecek. Bunun da Hayat sayesinde olduğunu fark edince Jasmine döndüğünde ona eskisi gibi sıcak davranmayacak. Cenk'le ayrıldıklarında da karşı durmayacak. Diğer taraftan Tarık ve Ceren'i daha fazla görmeye başladık. Ve bu durum hoşumuza gidiyor. Daha çok da göreceğiz ikizleriyle. Sevda Kainat Hanım'dan bıkma noktasına gelecek. Fakat bunu fark eden Kainat Hanım Sevda'nın gönlünü alacak. Sevda'nın Orhan'ı affetmesini sağlayacak. Melahat Hanım'la Dürdane'nin tatlı komik hallerine tanık olacağız. Tijen Hanım ve Sultan Anne'nin tatlı oyunları bitmeyecek. Beyza Hayat'ın Cenk'le beraber görünmesinden pek hoşlanmayacak. Kardeşinin nişanlı bir adamla görülmesini istemiyor. Çok da haklı Beyza. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.